Stüdyomuza dönelim. Oraya hiç dönmedik. Uğur Bey var. Uğur Yüksel. O da e, alkol ve sigara karşıtı bir derneğin başkanı. Uğur Bey, siz ne diyorsunuz bütün bu tartışmalarla ilgili olarak?
Ahmet Bey, duyarlılığınıza teşekkür ediyorum. E, alkolle ilgili Dünya Sağlık Örgütü ile görüşen yüz doksan üç ülkede görüş birliği içerisinde e, burada e, her yıl iki buçuk milyon insan e, alkolden e, ölümle sonuçlanan e, durumlara gelebiliyor. E, bunun üç yüz yirmi bini de on beş ile yirmi dokuz yaş arasındaki gençlerimiz. Dolayısıyla alkolün zararlarını bir kere bilmemiz gerekiyor. Biz burada yasaklanmalara karşıyız. Burada zaten amaç alkol kullanımı değil, alkol bağımlılığı ile mücadeledir bizce önemli olan. Ee, alkol içenleri, içmeyenleri ötekileştirmek değil. Ee, önemli olan burada iyi niyetle, e, yasaklanmalarla değil, toplumu bilinçlendirmektir bizim için esas hedef, amaç. Ee, Dünya Sağlık e, Örgütü'nün verilerine göre de efendim.
Peki yani Uğur Bey, siz burada Yeşilay'la, çok özür dilerim, siz burada Yeşilay'la ayrı, ayrışıyorsunuz. Evet. Yeşilay Başkanı diyor ki e, e, bağımlılık değildir esas. Yani alkolün zararı eşittir bağımlılık. Biz böyle bakmıyoruz diyor. Alkol eşittir zarar. Öyle bakıyorum diyor. Sizse hayır, alkol bağımlılığı eşittir zarar diye bakıyorsunuz.
Şimdi orada
Aranızda böyle bir görüş farkı var.
onu şu açıdan söylüyorum, alkolün zararlarında tabii ki hemfikiriz. Ama bir derecede e, neticede farkındalık oluşması gerekiyor. Dolayısıyla bu bir basamak. Farkında olmadan o arkadaşlarımızla bağımlı olabiliyorlar. İş işten geçtikten sonra e, toplumsal e, birçok yara oluştuktan sonra hatta ailelerde boşanmalara kadar gidebiliyor. İş işten geçtikten sonra tamamen dibe vurmadan biz
Yani bağım, bağ, o zaman o zaman şöyle özetlemek lazım. Bağımlılığa giden yolun önünü kesmek, onun farkındalığını yaratmak. Peki yasaklamak çözüm olabilir mi?
Tabii, tabii, tabii.
Ya da pardon, yasaklamak demeyelim. Hadi o çok antipatik bulunuyor o kelime. Sınırlamak, aşırı sınırlamak diyelim.
Hı hı.
Çünkü sizin durduğunuz yer biraz orası değil mi?
Zaten burada aşırı bir sınırlamak yok Ahmet Bey. Bir sınırlama yok şu anda. Ee, burada sadece bir bilinçlendirme var. Yasaklamalara zaten biz de karşıyız. Öyle bir şey yok zaten burada.
Peki bu yasa, bu yasa çalışması, ee, Uğur Bey, mecliste yapılan yasa çalışması, mesela AK Partili milletvekillerinin getirdikleri ilk yasa teklifi, alt komisyondaki değişiklikleri de düşünmezseniz eğer, o aşırı bir sınırlandırma gibi gelmiyor mu size, yoksa normal mi?
Bu kadar ses kesildikleri kadar yani değil. Evet.
Yani onu da normal buluyor musunuz?
Ahmet Bey bakınız, şu anda mesela bir tartışma ortamındayız. Böyle görüşerek, tartışarak bunun zaten bir orta yolu bulunuyor. Çok güzel. Bu şekilde zaten bulunacak. Hiç kimse kimseyi ötekileştirmiyor. Burada biz alkolün zararlarını ve yavaş yavaş bağımlı olunmamasını engellemek için bu tür programlara zaten katılıyoruz. Amaç da o zaten. Hepimizin amacı güzel. Hiç kimse içen içmeyene, içmeyen içene zaten karışacak diye bir şey yok. Ya burada zararlarını anlatarak,
Uğur Bey çok güzel konuştunuz. Çok güzel konuştunuz. Kısa bir ara verelim.
zararlarını anlatarak
Kısa bir ara verelim. Uğur Bey'le devam edeceğiz tekrar. Ee, bu tartışmamızı sürdüreceğiz. Sizlerden de çok soru var. O soruları da e, değerli konuklarımıza soracağım. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.
Bilmiyorum.
Uğur Bey, nasıl olacak bu iş? Her mahallede iki cami, iki okul, iki dershane, iki sağlık...
zaman içerisinde tartışarak bunları aşacağız Ahmet Bey. Orta yol bulunacak. Belirttiğim gibi bu tür programlarla tartışarak bunun orta yolunu bulacağız. Burada amaç güzel.
İhsan Bey, siz çok güzel konuşuyorsunuz valla.
Tartışarak orta yol bulunacak.
Uğur Bey, Uğur diyelim.
Şey Uğur Bey, pardon İhsan Bey.
Ben galiba kötü konuşuyorum anlamına gelmesin bu ama.
Hayır hayır. Hayır, İhsan Bey çok güzel konuşuyorsunuz.
E, <laughs>
Size de. Uğur Bey, e,
Efendim.
çok katı olmamak mı gerekiyor sizce? Yani sizin yaklaşımlarınızda öyle bir şey görüyorum, öyle bir ton görüyorum. Çok katı.
Biz de katı olmadan, e, tabii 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 doğru söylüyorsunuz.
Neden peki? Neden katı olmamak gerekiyor?
Katı olmadan toplumu bilinçlendirerek. E, çünkü ters tepki verebiliyor. Yani e, ters reaksiyonlar oluşabiliyor. Burada e, amaç toplumu bilinçlendirmek, genç çocuklarımıza e, zararlarını anlatarak e, bir yola çıkmak gerekiyor. Yeşilay Başkanımızın söylediği çok güzel bir söz var. İşte e, para üzerinde verilirken tablolarda bile işte reklamları görülüyor diyor. E, algıda bir seçicilik oluşuyor. O on iki on üç yaşındaki çocuklar büyüdüğü zaman aklında o bira e, ve alkolle ilgili e, şeylerle büyüyor. Dolayısıyla e, gençlerde bir kere bu eğitime e, önem vermemiz gerekiyor. Yasaklanmalarla kesinlikle biz karşıyız. Sadece bilinçlendirmeyle. Zaten burada katı bir kural da yok Ahmet Bey. Yani burada öyle bir yasaklanmalar falan söz konusu değil dedikleri gibi.
Evet.
Yani alkolün zararlarını hepimiz biliyoruz. İş işten geçmeden, zararı tam yerleşmeden. Bakın şöyle bir şey var bir de. Alkolik denildiği zaman sanki ispirto şişelerine sarılmış kişiler akla geliyor. Ve dolayısıyla az miktarda içen kişiler diyorlar ki ben alkolik değilim. Ama zamanında iş işten geçtikten sonra da birçok boşanmalara varana kadar e, olaylar e, gelişiyor. Burada İş işten geçmeden zararlarını anlatarak toplumu bilinçlendirmek ama çok güzel. Biz saygı duyuyoruz ve yani takdir ediyoruz.
Peki e, mesela şöyle bir e, Uğur Bey, şöyle bir soru var.
Burada bu kadar denildiği gibi yasaklanmalar söz konusu değil bence.
Bir izleyicimiz diyor ki ben diyor Almanya'da yaşıyorum diyor. Endüstri devleti Almanya'da mesai arasında bira içmek serbesttir. Otobüste, metroda yasak yoktur. Ee, bir tanesi, bir başka izleyicimiz Kanada'dan örnek veriyor. Ben diyor Kanada'da yaşıyorum diyor. Kanada'da diyor üniversitelerde bira festivalleri yapılır. Hiçbir sınırlama, üniversitede publar vardır, içki satılır, hiçbir sınırlama yoktur diyor. Yani mesela bu Kanada, Almanya, bunlar da gelişmiş ülkeler bildiğim kadarıyla. Yani bunun, bunu nasıl açıklıyorsunuz?
Ama bakın mesela Rusya'da çok fazla alkol tüketiliyor orada ve İrlanda'da da çok fazla alkol tüketiliyor. Ve şu anda orada da yasaklamalar geliyor. Ve Türkiye'deki bizim bu yasaklanmalar da değil esasında.
Sınırlama.
Sadece zararlarla birlikte anlatarak bir yola çıkılıyor. Bu kadar büyük bir tepki yani gösterilmemesi gerekir. Neticede toplum faydasına olan bir şey olarak görüyoruz biz bunu. Değişik yönlere çekilmemesi gerekiyor.
Nilüfer Hocam, bir toplum... Şimdi ben şimdi anahtar kelime, niye bu kadar tepki gösteriyor bazı insanlar?
Ee, yani yasakçı zihniyet algısı.